Ay! KitKatlar deniyorum. Şimdi elimizde ne var bir bakalım. Bu ahududuluymuş. Ahududulu KitKat bakalım nasıldır. Bu da bu lotus parçacıklıymış. Lotus'la birlikte yapmışlar bunu. Oha, bunu çok merak ettim. Ben lotus da çok severim. Ben tatlının her türlüsüne bayılıyorum. Tatlı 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 yani. Yani sağlıklı olsa ömür boyu sadece tatlı yiyerek yaşayabilirim mesela. Ya ben önce şununla başlayacağım ya. Tabii bunların şekli şemali kaymış durumda. Ben bunları yurt dışından almıştım. Ay, şekli şemali kaymış ama ben şu erimiş çikolataya da bayılıyorum biliyor musunuz? Ya ne olur aranızda benim gibi olanlar olsun. Aa, direkt bisküvinin kendi parçası var. Ay! Bakın, çikolata eşittir mutluluk. Yani kim ne derse desin. Evet, sağlıksız ama yani vallahi çikolata eşittir mutluluk ya. Bayılıyorum. Gayet güzel olmuş. Bir de bütün bütün parçacıklı koymuşlar. Bu bizde niye yok? Bizde de olsun. Çok güzel. 8 veriyorum. Güzel olmasaydı keşke. Şimdi geçtim ahududulusuna. Şimdi ne yalan söyleyeyim, bunda o kadar bir beklentim yok. Ben tatlıyla meyve uyumunu çok sevemiyorum. Ben daha ağır ağır tatlı sevdiğimden. Hani meyveye gerek var mı? Yok bence. Ama beni çok da şaşırtabilirler. Çok güzel de çıkabilir. Bunun da şekli şemal kaymış ama bunlar benden ötürü. Ha, bu da değişik. Bunun içinde ahududu parçacığı yok tabii ki. Yani kötü mü değil. Daha mı fresh? Daha fresh. Daha mı hafif? Daha hafif. Ama ben diğerini daha çok beğendim. Buna 5 veriyorum.